Açısından hemen.
Nihat abi, var olun. Çok
Tabii heyecanlıyım, mutluyum tabii ayrıca. Beklemiyordum açıkçası ama iyi oldu valla. Bilmiyorum.
Peki nasıl çalıştın sınava?
Sınava düzenli. Tabii çok da çalıştım, az da çalışmadım ama düzenli çalıştım. Gereken üstüme düşen her şeyi yaptığıma inanıyorum.
Peki bundan sonra hangi hedefin neler? Hangi bölüm okumak istiyorsun? Tercih etmek istiyorsun?
Bundan sonraki hedefim LYS tabii ilk öncelikle. LYS'de başarılı olursam sonra bakacağım hani tıpta
İdealin hangi bölüm?
doktor olmak istiyorum.
Hangi üniversite düşünüyorsun sen?
Vallahi Hacettepe Üniversitesi'ni düşünüyorum ama tabii bundan sonra bakacağım tabii diğer üniversitelere. Yani düzenli çalışmaktı. Öyle ekstra bir ayrıcalığım olmadı hani. Düzenli ve çok çalışacağız. Bunun başka bir yolu yok bence.
Vallahi şu anda tabii çok heyecanlıyız. Çok düzenli çalıştı. Elinden geleni yaptı. Bizler öyle, öğretmenler öyle. Yani bu başarı tabii sadece öğrencimizin değil, dershanemizin de, öğrencimizin de, anne baba olarak tabii ki bizim de. Okulun çok büyük tabii ki etkisi var. 4 yıldır fen lisesinde zaten kendisi.
Hı hı.
Bu yani hepimizin bir başarısıydı. Okulun, dershanenin kendisinin ve anne baba olarak bizim. Çok mutluyuz tabii ki. Allah herkese kısmet etsin yani bunu.
Şaşırdınız peki? Duyunca. Bekliyor muydunuz?
Yani oğlum ortaokulda da bir Türkiye birinciliği vardı. Tabii ki gönlümüzden geçiyordu ama yine de şüphelerimiz oldu tabii ama çok mutluyuz sonuçtan yani.
İlk duyunca neler hissettiniz Türkiye birincisi olmuş?
Çok duygulandık tabii ki, çok mutlu olduk. Yani güzel duygular. Allah bütün anne babalara bunu kısmet etsin. Çok güzel bir duygu yani, Allah herkese yaşatsın bunu.
Evet. Çok sağ olun Nihat abi. Var olun, var olun. Çok çok sağ olun.